Merhaba. Geçen dersten elimizde bulunan ödevi çözümleyerek bu dersimize başlayalım. Sıcak kahvenin güzel kokusu ve sarı pantolonun küçük ceplerinin içi. Önceki derslerimizden de hatırladığımız üzere sağdan sola doğru çeviriye başlayacağız. Önce sıcak kahvenin güzel kokusunu çevirelim. Sağ baştan bu, hoş, kahve ve germ dediğimizde aslında koku, hoş, kahve, sıcak demiş oluyoruz. Tabii ki tüm bu öğelerin arasına germ hariç tabii ki e serpiştirdiğimizde sıcak kahvenin güzel kokusu anlamını elde etmiş olacağız. Sarı pantolonun küçük ceplerinin içi demek içinse tuye cibhaye kuçeke şalvare zerd dememiz lazım. Bir diğer ödevimizde benim eski arabam, senin eski araban, onun eski arabası ve bizim eski arabamız, sizin eski arabanız, onların eski arabası cümlelerini çevirmek vardı. Hızlıca zamirleri hatırlayalım. Tekiller için men, to, u dedik. Çoğullar içinse ma, şoma, işan veya anha dedik. Şimdi de ödevimizi çözümleyelim. Maşine gadimiye men, maşine gadimiye to, maşine gadimiye u, maşine gadimiye ma, maşine gadimiye şoma, maşine gadimiye işan. Çok güzel. Şimdi zamirin cümlemizdeki hangi görevi üstlendiğini görelim. İsimler nesneleri, kavramları doğrudan doğruya karşılayan öğelerken, zamirler bir nevi gerektiğinde ismin yerine geçip onların yerini tutabilen, onların yerine kullanılabilen sözcüklerdir. Yani zamirler isimleri ikame ederek tekrardan kaçınmamızı sağlayan sözcüklerdir. Selin ailesinin en büyük kızıdır. O ayrıca sınıfının en uzun boylu kızıdır. Cümlesinde o Selin'in yerine geçip Selin'i ikame ederek tekrar dile gelmesinin önüne geçer. Farsçada da zamirin görevi farksızdır. Men, to, u, ma, şoma, işan zamirleri Farsçada zamayere şahsiye coda veya munfasıl olarak adlandırılacaktır. Okunuşa tekrar dikkat edelim. Zamayere şahsiye coda. Dikkat ettiniz mi? Sözcükler birbirine e sebebiyle yapışmış. Bu demek oluyor ki elimizde bir terkip var. Zamirler konusuna geçmek için bu tamlamayı, yani bu terkibi çözümleyerek işe başlayalım.
Sağdan çözümleyelim. Coda ayrı, ayrık, ırak, uzak demek. Şahsi, şahsi, bireysel, kişisel, ferdi demekken zamayer ise zamir sözcüğünün çoğuludur. Demek ki zamayeri şahsiye coda veya munfasel terkibi ayrık kişi zamirleri anlamına verecektir. Nitekim parantez içindeki munfasel sözcüğü de Arapçada f, sad, lam kökünden gelmekte. Fasale ayırmak, bölmek, kesmek, yalıtmak, tecrit anlamlarını taşımakta. Demek ki zamayere şahsiye coda veya munfasel dişi erkek ayrımı olmaksızın iki grupta ayrışabilirler. Zamayere şahsiye munfasele mufred, yani men, to, u. Yani ayrık kişi zamirleri ben, sen, o. Zamayere şahsiye munfasele cem, ma, şoma, işan veya anha. Yani ayrık kişi zamirleri çoğul. Biz, siz, onlar. Hızlıca mufred ve cem sözcüklerinin anlamını ve Türkçe'de bu iki sözcükten türemiş birkaç sözcüğü görerek dersimize devam edelim. Mufred sözcüğü F, R, dal kökünden gelerek mufred sözcüğünü oluşturur. Bir, tek, kişi, şahıs ve tekil anlamlarına gelmekte. Efrad, münferit, müfredat gibi sözcükler bu kökten gelmekte. Cem sözcüğü ise cim, mim ve ayın kökünden gelmekte. Cem'e. Toplamak, birleşmek, bir araya toplanmak, bir araya getirmek, kısımları birbirine eklemek, montaj gibi anlamlarını taşıyan bu kökten Türkçedeki sözcüklerin bazıları şunlardır. Cem, cami, camia, cemaat, cemiyet, cuma, icma, içtima, mecmua, mecmu. Gördüğünüz üzere bu iki kökten Türkçe'ye geçmiş pek çok sözcük var. Şimdi öyleyse zamayere şahsiye munfasele mufred dediğimizde tekil, ayrı kişi zamirleri ve zamayere şahsiye munfasele cem dediğimizde çoğul, ayrı kişi zamirleri anlamlarını vermek istiyoruz demektir. Bu bilgileri de aldıktan sonra birlikte adım adım ekranınızda görülen cümleleri çevirelim.
کتاب‌های شخصی انسان‌های سالمند ve bir de برگ‌های زرد آخر پاییز پیر. Tabii ki bunları çevirmek için küçük bir sözlük görmemize ihtiyaç var. Pir veya salmend yaşlı, berg yaprak, ahir son, payiz ise güz, sonbahar demek. Dolayısıyla sağdan sola okuduğumuz terkibi soldan sağa doğru Türkçe'ye çevirmeye başlayalım. Yaşlı insanların şahsi kitapları. Tabii ki bir de yaşlı güzün son sarı yaprakları dememiz gerekecek. Bir de birlikte son akşam yemeğini çevirelim. Akşam dediğimiz için şam dememiz lazım. Tabii ki son içinde ahir sözcüğünü kullanacağız. Dolayısıyla son akşam yemeği demek için şam ahir kullanılacak. Sizden ödev olarak Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosunun son evi cümlesini çevirmenizi isteyeceğim. Bu cümlede tablo, tablo olarak çevrilecektir. Leonardo da Vinci ismini de Leonardo da Vinci şeklinde yazacağız. Son olarak bir cümleyi daha çevirip zamayir şahsiye peyveste veya muttasel başlığına geçelim. Cümlemiz sizin eski beyaz defterinizin önü ve arkası olacak. Bu cümlede ve bağlacını görüyorsunuz. Ve bağlacı Farsça ve Arapçada da vardır. Bu ek Arapça ve Farsçada da Türkçedeki görevi üstlenir. Vav şeklinde gösterilen bu bağlaç Arapçada, Farsçada da Türkçede nasıl görev görüyorsa aynısını yapacaktır. Şimdi öyleyse cümlemizi çevirelim. Önceki dersten hatırlayacağımız üzere ön ve arka için verdiğimiz Farsça karşılıklar sırasıyla celo, Arap'tı. Bu sözcüklerin eş anlamlıları ru poşt sözcüklerini verecektir. Cümlemizi çevirmek için bu sözcükleri cepte tutalım. پشت و روی دفتر سفید قدیمی شما. Burada iki soru sorarak iki noktaya değinmek istiyorum. Neden poşt sözcüğü e almadı?
Neden Türkçe'de defteriniz derken defter sözcüğü iyelik eki alıyor ama Farsça'da bunu belirtmedik? İlk sorunun cevabı şu. Ek terkibi keser. Yani bağlaç terkibi keser bir nevi. Daha detaylı açıklama gerekirse şöyle diyebiliriz. Sözcükler arasına gelen e'nin görevi zaten iki sözcüğü birbiriyle ilişkilendirmek. Onları birbirine bağlayan poşturuy dediğimizde ise e'nin görevini ve eki üstlenmiş olur. Dolayısıyla ileride çeşitlendireceğimiz ekler ve bağlaçlar bir terkibe geldiğinde terkibi keser. Pek önemli bu kuralı unutmamak için not almanızı öneririm. İkinci sorunun cevabı ise aslında geçen derste verildi. Türkçenin sondan eklemeli bir dil olması, sentaksın yükünü bir sözcüğe yüklememize izin vermekte. Örneğin, Türkçe'de Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız diyerek Çekoslovakya'nın üzerine eklediğimiz her birimle anlamı genişletebiliyoruz. Ama tabii ki aynı dil grubunda olan Farsça ve İngilizce'de bu durum böyle olmayacak. Biraz sonra göreceğiniz çeviriler pek de doğru olmadığı için ciddiye almayın. Sadece size anlatmak istediğim buradaki yapı özellikleri. İngilizce'de Are you one of those we couldn't make Czechoslovakian? Ve tabii ki Farsça'da da آیا جزو کسانی هستید که نتوانستیم چکسلواکی کنیم diye çevrilebilir. Tabii ki bunlar Türkçe'de anlamlıyken bu iki dilde pek de muhatabına anlam ifade etmeyebilir. Çekoslovaklaştırmak pek anlamlı olmadığı için tabii ki bu iki cümlede de çok anlamlı bir şey bekleyemeyeceğiz. Bu dil oyunundan kasıt diller arasındaki esnekliği göstermek oldu. Türkçe'de bizim kitabımız anlamlı bir cümledir. Bu cümlenin Farsça karşılığı ketabe ma'dır. Bizim sözcüğü için ma karşılığını verdik. Peki kitabımız derken ketap demekle yetindik. Bunun sebebi kitap sözcüğünün kime ait olduğunu göstermek için onu e ile ma zamirine bağlamamızdır. Bir sonraki adım daha açıklayıcı olacaktır. Haydi bizim kitabımızdan bizim kısmını atalım. Elimizde kitabımız kalır. Kitabımız, kitabın kime ait olduğunu bize zaten gösteriyor. Farsçada da aynısını yapalım. Ketabe ma'dan ma'yı atalım. Geriye sadece ketabe kısmı kalacak ve bize bu kitabın kime ait olduğuna dair bilgiyi vermeyecektir.
Peki Farsçada kitabımız demek için ne yapacağız? Elbette az önce bahsi geçen zamayir şahsi peyveste veya muttasel yardımıyla. Peyveste ise bitişik, yapışık, birlikte, beraber anlamını taşımakta. Muttasel de aynı anlamlara gelmekte. Bitişik kişi zamirleri anlamına gelen zamayir şahsi peyveste iki başlık altında incelenebilir. Zamayir şahsi peyveste mufred, zamayir şahsi peyveste cem. Tekil bitişik kişi zamirleri, çoğul bitişik kişi zamirleri. Sırasıyla görelim. Zamayir şahsi peyveste mufred için am, at, aş. Zamayir şahsi peyveste cem için eman, etan, eşan. Kitap sözcüğü üzerinde görelim. Ketabem, ketabet, ketabeş. Ketabeman, ketabetan, ketabeşan. Zamayir şahsiye peyveste başlığını öğrenmemiz için şu an ekranınızda görülen sözcükleri bir sonraki ders için ödev olarak vermek istiyorum. Siz de bu sözcüklerin sonuna zamayir şahsiye peyvesteyi mufred veya cem getirerek çekimleyin. En önemli nokta bu zamirlerin zihninize oturması için deftere tekrar tekrar yazmanız olacak. Şalvar, defter, kelas, maşin. Önemli bir noktayı değinip dersimizi noktalayalım. İşlediğimiz örneklerde de gördüğümüz üzere sözcüklerimiz ünsüz harfle bittiğinde kolaylıkla zamayr-ı şahsiye peyvesteyi başka bir eke ihtiyaç duymadan getirebiliyoruz. Bir sözcüğün sonu H ile bitiyorsa sahiplik ekini getirmeden önce elif koymamız gerekiyor. Tabii ki bu durum birkaç farklı şekilde karşımıza çıkacak. Öncelikle sine örneğine bakalım. Sine sözcüğü H ile bittiği için sahiplik ekleri geldiğinde araya bir elif girmeli. Yani sine yazdıktan sonra elif ve mim, yine elif ve t, son olarak elif ve şin olarak gelecek. Bu durumun böyle olmasının sebebi tekillerde mim, t ve şinden önce bir a sesinin olması. Bu konu ileride daha detaylı tartışılacak ama şimdilik şunu bilmenizi istiyorum. Elif temelde sessiz bir harf olan hemzeden türemekte. Bu sebeple biz araya koyduğumuz bu elifi sessiz bir harf gibi göreceğiz. Yani okunuşlarda sine m diyeceğiz. Ama tabii ki bunu biraz daha y'ye evrilterek okuyabiliriz. Sinem, sineat, sineaş.
Tabii ki bu kurala istinaden çoğullarda da aynı şeyin olmasını bekleriz. Yani sineman, sinetan ve sineşan derken araya pek tabii bir elifin girmesini bekleriz. Tabii ki şimdi ekranda gördüğünüz yazılışta man, tan, şan arasında bir elif var. İleride bunun sebebini tartışacağız ama şimdilik elifleri silerek yazalım. Çünkü burada elif aslında gereksiz. Yani sineman, sinetan, sineşan halinde gelecek. Sözcüğümüz elif veya vav ile bittiğinde ise ortaya y koyacağız. Mesela gisu, saç, ca ise mekan, yer demek. Gisuyem, gisuyet, gisuyeş. Gisuyeman, gisuyetan, gisuyeşan. Cayem, cayet, cayeş. Cayeman, cayetan, cayeşan. Siz de ödev olarak tablo sözcüğünü iyelik ekleriyle çekimleyin. Ödevimizde verdiğimize göre bu dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle esen kalın.